Para yönetimi konusunda çok iyi değilim.
Şey yapalım ya, magazin programı istiyorum bugün arkadaşlar.
Diyor, anladın mı? Hani kripto para koy, bilmem kaç katını al, beş yüz bin.
Tamam. beş yüz bin. beş yüz bin T L mi? on bin dolar. Yani var ama karışık gidiyor tabii işte.
Bir zaman olmayınca öyle oluyor işte.
Öyle oluyor değil mi? Kafası yoruluyor.
Evet, Melis, kayda giriyoruz.
Giriyor muyuz?
Giriyoruz.
Tam bunu çıkınca şey yapacağız, konuşacağız. B T C Haber T V'den selamlar. B T Cafe'de yine yanıma çok güzel bir kız aldım bugün.
<laughs> Hoş buldum.
<laughs> Hoş geldin. Oyuncu Sedef Şahin konuğumuz.
Merhaba herkese.
Nasılsın?
İyiyim. Nasıl olayım?
Bir de çok şıksın.
Aa, teşekkür ederim.
Böyle şahane siyah asaleti var üzerinde.
<laughs> Ay sağ ol, teşekkür ederim.
Çok seviyorum ben siyahı. Sende de mi öyle?
Ee, yani ben de evet, siyah her zaman kurtarıcı ve güzeldir ya.
Öyle oluyor değil mi? Böyle bazen açıyorum ben dolabı.
Aynen.
Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Kendimi çok hissetmediğim zaman diyorum ki siyah. Başka türlü olmayacak yani. Kendimi daha iyi hissediyorum öyle.
Evet. Her yerde hani böyle çok şık da olabiliyorsun.
Kurtarıcı.
Çok abartmıyor da oluyorsun filan.
Değil mi? Daha asil bir görüntün oluyor.
Öyle. Aynen. Severim ben de. Teşekkür ederim. <laughs> Hoş buldum.
Hoş geldin. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yani iş güç koşturmaca, yeni projeler bakınıyorum filan. Ee, öyle.
Ya şimdi şöyle, her gelen oyuncuya ben aynı böyle şeyde yaklaşmak istemiyorum tonda. Çünkü eminim ki sana işte oyunculuğa nasıl başladın, neden oyunculuğu seçtin, niye bu mesleği yapıyorsun, mesleğine aşık mısın gerçekten falan diye soruyorlar değil mi sana?
Ay evet.
Ben öyle yapmayacağım bugün. Kariyer hayatımda da, B T C Haber'in kariyer hayatında da ilk defa ben bugün aşk konuşmak istiyorum ya. İzin var mı?
Var tabii ki canım.
Şahane.
<laughs>
Bugün birazcık aşk konuşalım. Çünkü şöyle bir senin şey bir duruşun var böyle derin, böyle biraz daha spiritüel, böyle sanki bir aşk kadınıymışsın gibi bir öyle bir görüntü seziyorum.
Hmm.
Yanılıyor olabilir miyim?
Öyle mi? Neden acaba? <laughs>
Bilmiyorum. Öyle bir belki ses tonundan olabilir.
Evet yani e,
Diyorlar mı bunu sana yani daha önce söyleyen oldu mu?
yani şöyle aslında evet içimde çok öyle bir kadınımdır. Ee, ama yani hani şey bu kolye de mesela her şey aşktan sembolüdür. Hani illa ki evet evet yani hani benim hayattaki felsefem bu zaten, her şey aşktan.
Öyle mi? Ya bu aslında ikili ilişkilerle ilgili bir hadise değil. Değil mi?
Değil tabii ki, tabii ki değil.
Yaptığın işe duyduğun aşk, doğaya, her şeye.
Yani aynen öyle. Hani o yüzden beni çok yakından tanıyanlar bunu çok net hissederler. Hani hakikaten aşk kadını olduğumu. Çünkü bence hayattaki en güçlü motivasyon aşk.
Kesinlikle öyle.
Yani bir insanı mutlu eden şey aşk. Ee, bir de hani şuna inanıyorum, eğer o gerçekse, o aşk duygusu gerçekse Her konuda, bu ilişkide de, işte de, sağlıkta da işte yani o aşk duygun gerçekse mutlaka bir çözüm vardır. Her yolda ve her koşulda yani. Hani o yüzden ben o duyguyu çok seviyorum ve onu hissetmediğim hiçbir alanda da bulunmuyorum açıkçası. İşte de, ilişkilerimde de, her şeyde yani.
Şahane.
Hayata da aşkla hani bir anda böyle aşkla sarılabiliyorum.
Çünkü şöyle oluyor değil mi? Yani her şeye karşı derinleşmeni, tutku duymanı sağlıyor. Dolayısıyla o da motivasyon sağlıyor.
Evet.
Yaptığın şeylerde de, işlerde de, hayat akışında da daha mutlu olduğun için daha kaliteli yaşıyorsun aslında.
Evet ve mutlaka onu yapıyorsun yani hani o işte o dediğim o çözümü buluyorsun yani imkansız diye bir şey bence aşkta yok ama mesela para benim için aynı şey demek değildir yani hani atıyorum işte iki tane iş gelse işte birinde daha önce yaptığıma benzer bir şeydir, daha yüksek bir para veriyordur. Bir tanesi benim daha aşkla bağlandığım bir şeydir. Ben gider onu seçerim. Nitekim de öyle oldu mesela hani <laughs> geçtiğimiz dört beş aylık süreçte hani gerçekten aşkla yaptığım bir iş için işte iki tane sinema filmini dedim ki hayır ben doluyum, başka bir iş yapıyorum dedim. Hani daha benim ruhumu besleyecek şeye yöneldim mesela. Bu da beni galiba öyle yapıyor, aşk kadını yapıyor.
E şimdi bu kadar aşk kadını diyoruz da hiç böyle magazinde falan ben rastlamadım, bilmiyorum. Hiç kimseyle yakalanma durumu bir şey yok galiba, değil mi?
Evet. Çok şükür.
Ki sizin meslekte ve sektörde çok zor böyle bir şey.
<laughs> Evet, yani şöyle çok fazla gezen bir tip değilimdir zaten. Hani böyle çıkayım or, or, nerede akşam orada sabah falan filan çok evcimenimdir.
Evcimen misin sen? Evcim? Ha. Burcun ne?
Ee, Boğa burcuyum.
Evet, çünkü boğalar ev sever.
Yani ben evim en mutlu olduğum, en huzur tabii ki gezmeyi falan seviyorum. Hani yani hani hayatımdaki insanla da tabii ki çıkıyorum filan ama dikkat ediyorum buna Melis. Yani hani yakalanmak istemeyen yakalanmıyor bence. Bu konuda da çok başarılıyım. <laughs> Hani
Evet, öyle galiba, öyle görünüyor yani demek ki.
Ee, hani bir, bir yerler çünkü yani hakikaten unutmuyor, anladın mı? Hani internete düştüğün zaman.
Peki bu şey mi yani e, biraz mahrem e, iyidir ve işinin önüne geçmemelidir konusu mu, yoksa biraz daha işin garanticilik tarafı mı?
Evet çok.
Şu anlamda söylüyorum. Hepimiz için geçerli bu, bu arada, yani yaptığımız işten bağımsız. Bir şeyler içimize çok fazla sinmezse önce garantiye almak, yani duygu ve derinlik anlamında garantiye almak, sonrasında bir şeyler için daha e, atak davranmak daha bizim için şey gelir, güvenli liman gelir. Öyle bir şey mi yani bu?
Değil aslında. Zaten çok fazla, çok zor insan alıyorum hayatıma bir kere. Yani hani aşk kadınıyım ama ilişkilerde çok zor aşık olurum, hani onu söyleyeyim. Hani önce bir birin
Aa, ama şimdi aşk kadın deyince şöyle oluyor.
o yüzden de aşk kadınıyım zaten.
Daha flörtöz, daha...
Hani Onun samimiyeti ve gerçekliği benim için çok önemli. Ona ikna olmam da çok uzun sürüyor benim. Yani hani birinden etkilendim ki onu da çok az insana yani denk gelir. <laughs> Ben biraz zorum.
Erkek hayranlar varsa aramızda durumun ne kadar zor olduğunu biraz anlamışsınızdır.
Evet, biraz yani o konuda zor da değilim az. Çünkü Melis sevdim mi çok e, hakikaten her şeyimle seven bir kadınım. Şimdi oraya gelene kadar da şimdi birini seçiyorsun, ondan etkileniyorsun. Ona bir işte tanıma şansı veriyorsun diyeyim. Şans çok egolu olmasın. Hani sonra da bir bakıyorum yani hani beni gerçekten mi seviyor? Onu seçmişim. Hani benim için ne yapacak, ne yapabilir? Hani bu şey olarak anlamında söylemiyorum. Hani ne kadar çabalayacak? Gerçekten benimle olmak istiyor muyu? Ee, ya ikna olmam biraz zor oluyor benim. Hani oldu mu?
Tamam işte biraz garanticilik mi var sanki?
E, garanticilik var ama göstermeme sebebim ondan değil. Yani hani e, hakikaten bence insan ilişkileri çok mahrem şeylerdir. E, haftaya hayatımda olacak mı? Hani <laughs> hani o da belli değil.
Eyvah eyvah, inanılmaz.
Ee, ben herhalde tabii büyük konuşmuyorum. Hani belki yarın çıkarım falan ama yani evleneceğim adama kadar da hani çok gözükmeyi, bunu çok duyurmayı istemiyorum. Yani kendi kendime yaşamayı seven bir tipim aslında.
Peki şey mi? Bazı insanlar söyler ya onu. Aramızda evli kaç kişi var? Bir kişi var. Cankuş öyle oldu mu? Fatoş, Fatoş'u görünce ben bu kadınla evlenirim oldun mu?
Olmadı.
<laughs> Cevabı da biliyordum da bir umut, bir hani romantik bir anla denk gelirim.
Ama onların hepsi ayrıldı zaten. Hani görüp ben bununla evlenirim diyenlerin hepsi bence ayrıldı yani.
Öyle mi diyor? Oraya varacaktım. Erhan sen Arzu görünce öyle hissettin mi?
Yani ilk etapta tabii ki hayır ama sonrasında evet.
Tamam, demek ki burada senin söylediğin şeye varıyoruz.
Doğru, çünkü sevgi neydi? Sevgi emekti.
Sevgi emekti. Emekle. <laughs> Sevgi neydi?
Ya hayatımda hiçbir zaman şöyle olmadım mesela Melis.
Sevgi emekti.
Sen oldun mu bilmiyorum ama hani aa gördüm vuruldum falan eyvah hayatımın adamı olmadım yani. Hani seni sevme biçimini de sevmen gerekiyor birisinin. Hani o etkilenme zaten.
Ben de böyle.
İnsanlar aşkı çok karıştırıyorlar. O yüzden bence bunu konuşmamız çok güzel bir şey.
Ya bence şöyle bir şey var. Artık bu herkes için geçerli. Çünkü artık hayatımızda dijital bir dünya var. Sosyal medya var ya. Bir şekilde o bizi değiştirdi. Her şey daha alternatifli ve ulaşılabilir oldu ama bir o kadar da benim için öyle işler daha zorlaştı.
Hı.
Birine bir şey hissetmek aynı oranda daha zor bir hale geldi. Aslında alternatifin içinde alternatifsizliği yaşıyoruz gibi bir şey bence. Çünkü gerçek duygu çok zor bulunuyor artık.
Şöyle, herkes bence bu aşk çok korkutucu geliyor. Çok yanlış bir yerdeler bence. Yani aşka teslim olmaktan, aşkı işte sonuna kadar yaşamaktan korkuyorlar.
Çünkü konfor alanından çıkması gerekiyor.
Evet yani çünkü o kalbini açman gerekiyor.
Evet.
Ama işte hayattaki mutluluk da tam o noktada başlıyor.
Öyle bir şey, aynen öyle. Konfor alanından çıkacaksın.
Yani o kalbi açtığında başlıyor. Yani konfor alanından çıkıp hani hayatındaki insanla bir şeyleri paylaşmazsan eğer o derinlik olmuyor. O derinlik olmadığı zaman Sen bilemiyorsun yani. Hani bir de dengeler çok değişti tabii.
Ama şöyle, yani ilişki çok büyüten bir şeydir.
Çok.
Karşındakine bakarken kendi yaralarını görürsün. E, kendi sıkıntılarına şahit olursun. Aynadır o sana yani.
Evet. Sonra da onları birlikte sarmaya çalışırsın.
Kendini tanırsın, evet.
O zaman işte zaten vazgeçmek ve oradan gitmek zorlaşıyor. Şimdi onlar hiç olmadığı için görüyoruz işte yani hani haftada ben yetişemediğim arkadaşlarım var. Hani Ahmet ne yapıyor diye, Ahmet yok artık hayatımız.
Ahmet kim ya?
Ahmet kim? Hangi Ahmet falan.
Öyle bir şey yok.
Nasıl ya? Yani hani anladın mı?
Hangi Ahmet ya da o da başka bir konu yani.
Evet. Hani ben daha karar verememişim. <laughs> Aşık olsam mı olmasam mı filan diye.
Dört ay geçmiş falan.
<laughs> Aynen.
Peki bu garanticilik hali hayatındaki her şeyde geçerli mi? Mesela para konusunda nasılsın mesela?
Garanticilik. Oo, para <laughs> konusunda. Yani şöyleyim aslında.
Eyvah, o diye bir şey geldi orada.
Evet, buldum mu harcıyorum, yoksa da idare ediyorum. Ben yani çok lüks yaşadığım zamanlarda oldu. Ee, bunun mutluluk olmadığı, ya ben aslında biraz mutluluğun peşindeyim Melis, öyle söyleyeyim. Hani kendimi bulmaya başladığım itibariyle aslında mutluluğun peşine düşmeye başladım. Beni gerçekten ne mutlu ediyor? Yani para mı, aşk mı, iş mi falan. İnanılmaz işkolik bir kadınımdır. Hani kimseyi tanımam, işse söz konusu eğer. Ee, hani ama gerçek mutluluk hani belki de en çok mutlu, yani mutluluk tanımıyla da alakalı bir şey. Para konusunda çok garantici miyim? Ee, son zamanlarda biraz öyle olmaya başladım. Yani hani bu öngörülemeyen giderler kısmı beni ürkütmeye başladı açıkçası. Yani hani gelir o kadar olmayıp gider çok.
Yani şöyle o zaman, ekonominin haleti ruhiyesi yüzünden mi? Biraz sen büyüdüğün içindir, belki farkındalıkların değişmiştir ondan mı?
İkisi de yani e, para kazanmak aslında çok kolay, harcamak da çok kolay gibi geliyor hani bir taraftan. Bir de ben çok idealleri ve şeyleri olan bir kadınım. O yüzden benim için para kazanmak da çok kolay değil. Çok kolay kazıklanırım mesela. <laughs> Yani hani öf, yani e, çünkü paranın peşine gitmiyorum.
Eyvah, burada burada o kadar çok kazıklanma hikayesi var ki bence.
Hani bana işte mesela kimseyle pazarlık yapamam ben.
Var mı öyle bir komik hikaye var mı? Ay o bende de var, yapamıyorum ben de.
Yapamıyorum. Yani şu şu kadarsa o kadardır. Tamam peki. Hani anladın mı?
Hı, peki oldu o zaman deyip, değil mi öyle?
Hani yapamıyorum. Hmm.
Var mı öyle komik hikaye? <laughs> Kazıklanma hikayesi.
Ya eskiden mesela <laughs> evet şeylerim oluyordu. Bir yerden bir şey alıyorum. Para üstü saymak gibi bir huyum yoktu mesela.
O kadar ha? Gerçi o biraz bende de var.
Ee, parayı veriyorum, üstünü alıyorum, çıkıyorum falan. Sonra bir birkaç kere öyle oldum. Eksik mi bu? Filan diyor. Sonra fişe bakıp orada da çok kötüyümdür yani. Hakikaten hani ben ticarete değil ticaret bana sarılıyor gibi bir <laughs> hali var yani hani durumun gerçekten korkunç.
Peşine de düşmüyorsun sonra.
Orada e, birine ihtiyacım oluyor para yönetimi konusunda. Çok iyi değilim. Bana işte harcayacağım kadar benim param olsun filan. Şimdi biraz biraz tutmayı öğrendim. Onu diyordum işte yani çok lüksü de yaşadım. Dedim ki bu değil ki yani hani e, aynı işte yani hani boğaza bakan bir evde uyanıyorsun. Üçüncü gün aynı.
O değil.
E çünkü iş burada bitiyor, aynen.
Evet yani o değilmiş. Ona uyandım. Yani İstanbul'un en güzel evindesin. Orada uyanıyorsun. E ama yani hani o mutluluk, o samimiyet yoksa ben orada kalmıyorum. Yani daha az param olsun ama mutlu olayım noktasındayım.
Daha samimi bir hayat istiyorsun yani aslında.
Evet, bir de benim ayağıma dolanıyor ya. Hani bilmiyorum. Ben bir şey yapmak istediğimde bir bir şey oluyor yani. Hani bir yerden bir kar edeyim diyorum. Hani mutlaka işte arabanın lastiği patlar oraya veririm, anladın mı? Hani herkesin mi başına gelir bilmiyorum ama.
O öyle evet. Ben de mesela teknolojik aletler konusunda dünyanın en bahtsız insanı olabilirim. Bir şey alırım, ertesi gün yüzde yetmiş indirime falan girerim ama ben onu çok hızlı almışımdır falan. Böyle şeyler vardır yani. Hani kazıklanmak mı bilmiyorum. Ama yani çok da şanslı olmadım söyleyebilirim. Biraz da galiba çağırıyorsun onu yani o konuda çok iddialı bir yaklaşımın olmadığı için biraz.
Yok ya, kafam da çalışmıyor benim yani çok.
<laughs> Çok tatlı.
Hani şuraya şu kadar bırakayım da oradan o gelsin falan.
Sedef Şahin'den iddialı açıklamalar. Can nerede? Yap bir alt ses bakayım.
<laughs>
Tam ne söyleyeceğim?
Sedef Şahin'den iddialı açıklamalar.
Sedef Şahin'den inanılmaz güzel ama acayip açıklamalar.
Ama inanılmaz bir daha alalım. İnanılmaz güzel değildi
Tam cümleyi
Yorum yap, yorum kattı.
yani.
Sedef Şahin'den iddialı açıklamalar.
Bir yorum kattı.
Biraz sonra B T C Haber T V'de.
Canım sesçim, aldık mı bu sesi? Geldi mi oraya? Geldi. Geldi. Gelmiş güzel. Güzel gelmiş. Biraz böyle şey yapalım ya. Magazin programı istiyorum bugün arkadaşlar.
<laughs> Benim
Hadi Sedef ya bize destek ol. Biz haberciyiz yani. <laughs> Evet, şimdi sana bir şey soracağım. N F T duydun mu hiç, N F T diye bir şey? Duymadın mı? Peki kripto paralarla aran nasıl?
Ee, işte yani hiç ben çok istedim aslında. Hani kulağa çok güzel geliyor, anladın mı? Hani kripto para koy, bilmem kaç katını al falan. Hani var böyle arkadaşlarım da çok karlı falan gibi de.
Çok karlı bir yatırım falan. Kulağa güzel geliyor değil mi?
Ama sonra mesela ben de bak oralarda daha garanticiyimdir. Hani şimdi bu değirmenin suyu nereden dönüyor?
Hmm, aslında evet, bu garantici olduğunu gösteriyor.
Demek ki birileri batıyor falan diye. Ee, hani ben de o dark side tarafta olmak <laughs> istemiyorum.
Ama tabii öyle her piyasada öyledir. Birileri batar ve birileri çıkar.
Evet. O yüzden çok e, doğru bir danışmana ihtiyacım var benim öyle bir şeylere girmem için.
Biraz yükselir, biraz düşer. Senin ama kendi, evet, kendi dünyandaki ekonominde belli ki bir yardımcıya ihtiyacın var. Ama ben, ben de var bu arada yani.
Evet, ticaretten anlayan.
Böyle havalı havalı konuşmayayım şimdi. Ama evet, bir ticaretten anlayana ihtiyaç var. Kripto paraları şu yüzden sordum. Şimdi N F T'yi e, konuşmak istiyorum biraz seninle. Çünkü bir yanında bir sanatçı var ve sanatçıların aslında çok ilgisini çekecek bir alan N F T.
Estağfurullah.
E, çünkü insanlar oradan üretimlerini yapıp işte, e, bir müzayede, bir sanat eseri evine falan ihtiyaç duymadan ya da bir yapım şirketine ihtiyaç duymadan ürünlerini dijital bir şekilde, dijital bir kodla çıkartabiliyorlar. Şöyle canlansın kafanda. Saba Tümer kahkahasını N F T olarak satışa çıkardı mesela.
Ha, onu duydum.
Sana nasıl bir şey canlanıyor kafanda?
Evet, onu duydum.
Ne kadara satışa çıkarmış olabilir?
Onu duydum, ondan haberdar oldum da gerçek mi diye de bilmiyorum. Peşine de düşmedim yani açıkçası.
Gerçek gerçek böyle bir şey var yani. Hakikaten K K'sını satışa çıkardı kadın. Peki ne kadar? Bir tahmin et bakayım bir. Afaki şöyle bir at kafandan. Tamam, zaten ticaretten ve paradan anlamadın, az önce konuşmuş.
beş yüz bin. beş yüz bin.
beş yüz bin. beş yüz bin T L mi?
Ha.
<laughs>
<laughs> Dolar değildir herhalde yani.
Tamam, bir, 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 evet, bir şöyle birazcık daha inelim şöyle aşağı.
yüz bin.
on bin dolar.
E neredeyse.
Yani neredeyse, evet.
<laughs> Yani hani.
O yüzden sesimi çıkaramadım. Direkt söyleyeyim artık dedim yani, uğraşacağım bir noktada. Evet, böyle bir dünya var yani orada. İlginç.
Kim almış acaba? Ben onu merak ettim şu an.
<laughs> Alanla ilgili yorum yapmak ister misin?
Ay, kim almış gerçek? Ne yapacakmış mesela?
Kim alıyor yani? İşte şöyle düşün. Unique bir e, konu olması sebebiyle aslında biraz böyle koleksiyonerlik mantığında baktığın zaman unique bir şeye sahip oluyorsun.
Ya millette ne para var be Melis ya. Yani hani gerçekten.
Biraz öyle, evet. Biz diyoruz ki parayı harcıyoruz, bilemiyoruz.
Hmm.
Onlar koleksiyoner oluyor.
Hani ne bileyim bir sanatta bir bir şeyde bir ülkede bir şeyin ucundan tut yani hani on bin dolar.
<laughs> Bak bakış açısı yalnız.
<laughs>
Onu alacağına bir yardım et, değil mi?
Yani evet tabii ki zevk, işte yine bu mutluluk meselesi.
<laughs>
Alan mutlaka çok mutlu olmuştur. Hani nasıl bir parası varsa hani anladın mı?
Evet, o başka bir kafa ve başka bir mantık tabii ki.
Hani böyle, böyle bir şey alıp hani onun için muhtemelen pek bir şey ifade etmeyen bir para o. Ve kendini özel hissetmiş. Yani o yüzden alana saygı duyuyorum. Varsa böyle bir imkanı alır.
Yeni projeler nasıl gidiyor? Çok ses getirecek belli ki bir film var. Çünkü çok herkesin ruhuna dokundu o hikaye. Gerçek bir hikaye. Neslican'ın hikayesi.
Evet.
Ee, orada rol aldın o filmde.
Evet.
Nasıl geçti? Yani çünkü çok duygu yüklü bir şey yapıyorsunuz ve eminim orada çok etkilendiği zamanlar olmuştur herhalde, değil mi?
Yani şöyle, ben inanılmaz yoğundum o film esnasında. O yüzden çok ufak bir şey de hani içinde bulunabildim. Ee, daha çok misafir oyuncu gibiydim. Çok sevdiğim insanlar yapıyordu zaten filmi de. Dediğin gibi e, bence çok herkese örnek olup, yani maalesef keşke sonu öyle olmasaydı ama herkese çok ım, örnek olabilecek bir mücadelesi vardı Neslican'ın. O yüzden çok e, doğru bir proje olduğunu düşündüm ve ufak falan demedim, girdim işe açıkçası. Ee, evet, sette çok duygulu anlar yaşandı, oldu. İşte annesi falan geldi.
Aa, öyle mi?
Ee, yani bir de gerçek bir hikaye ben izlemekte de mesela hani e, gerçek hikaye izlemeyi çok seviyorum.
Dün fragmanını izledim. E, Neslican'ın TEDx'teki konuşmasından esinlenilerek bir sahne çekilmiş orada ve şey diyor Neslican orada. Belki hikayem güzel değildi ama mücadelem çok güzeldi.
Evet.
Ben Neslican Tay. Yaşadıklarım değil, mücadelem çok güzel.
Tam olarak da yani öyle maalesef.
Yani belli ki vurucu bir şey olacak. İnşallah çok da şahane gider her şey.
İnşallah.
Neslican gibi güçlü kadınların var olabildiğini bazen hatırlamamız gerekiyor. Çünkü küçük dünya, yani kendi dünyamızda küçücük şeyleri o kadar abartıp saçma sapan kafamıza takıyoruz ki öyle filmler bazen işe yarıyor.
Öyle.
Evet, neyse. Eğlenceli bir program çekiyoruz. Hüzünlendik. Şimdi sana her konuğumuza okuttuğumuz bir tekerleme okutacağız. Ama tabii bu sefer bir oyuncu var yanında ve şahane bir diksiyonu var. O yüzden çok da zorlanmayacak ama ben yine de veriyorum.
Yok bilemem yani hani şu an.
Şimdi bunlar kripto paralar ve kurucuları.
Ee, bu ne be?
<laughs>
Şey, Arapça gibi geldi şu an.
Bir nevi yani. Başka bir dilden.
Bir şey söyleyeceğim. Bu hakikaten şey yani çok iyi <laughs> hani ayin gibi. Hani dua gibi falan böyle bir şey.
Ayin gibi. De ayin gibi okusana.
<laughs> Hani gerçekten bak.
<laughs> Bir ayin gibi okusana bize onu.
Şu Vitalik Buterin Ethereum'u, şu Satoshi Nakamoto Bitcoin'i, şu Shibetoshi Dogecoin'i, şu Ryoshi Shiba'yı kurmuş. Neyi kurduğunu anlamadım şu an.
İyi iyi, devam devam.
Bu Buterin'i Ethereum'latmasak da mı Ethereum'latsak?
<laughs> Kim neyi kurmuş?
Şu Satoshi'yi Nakamoto'latmasak da mı Nakamoto'latsak? Şu Shibetsu'yu Dogelamasak da mı Dogelasak? Şu Ryoshi'yi Shibalatmasak da mı Shibalatsak?
Arkadaşlar alkış lütfen. <laughs> Ağzına sağlık. Kaç. Ama şöyle bunu da söyleyeyim şimdi. Ekip puan veriyor.
Ha.
Her tekerleme sonrası puan alacağım.
Kazancımız ne oluyor burada?
Kazancımız var. Ha, düşünsene mesela yedi veriyorsa ona göre bir şey yapıyoruz biz. Coin veriyoruz falan ama sen zaten hani garantici olduğun için coin'i yolda kaybeder.
Coin'i yolda kaybederim ben zaten. <laughs>
Kaç puan veriyoruz? Şöyle sırayla alalım.
Bence çok dürüst bir puandı.
Dokuz diyebilirim ben. Alttan, derinden, çok hızlı gitmeden, evet, hata yapmadan.
Hani çok da şey evet yani yükselmedik ama aşağı mı aşağıya da düşmeyiz çok. dokuz puan.
dokuz puan fena değil.
Güzel, dokuz iyi.
Evet.
Yorumlara yazın. Şimdi tabii senin hayranlar seni kayıracak. Ama yazın siz yine de yorumlara.
Yo bence dürüst ya benim şey takipçilerim.
Öyle mi diyorsun? Bakalım göreceğiz.
Evet evet. <laughs>
<laughs> Bizim ekipten sekiz dokuz ortalaması geldi. Bakalım onlar ne?
Evet bence.
Daha aşağıda verirlerse takdir edeceğim. <laughs> Çünkü böyle şey oluyor. Hayranlık başka bir şey yani seni orada değil mi yani?
Öyle öyle. Ya mesela ben şey o konularda evet çok dürüst değiller. Saçımı işte boyattım mesela. Hani ne yapsan yakışır ya. Böyle bir insan olabilir mi ne yapsa yakışacak? <laughs> Hani olamaz ki.
Olur canım yani bebek gibi bir yüzün var.
Yani hani. Ay teşekkür ederim kızım ya hani.
Evet gerçekten ne yapsan yakışır yani. Hayır o bence bu arada dürüstlük. Öyle bir şey yok yani. Hani.
Yok ama bir tanesi daha iyi olacaktır mutlaka ki.
Ha, bu şöyle bir şey değil bu arada. Gidip saçını atıyorum üçe falan vurdurursun.
Ah işte ona da okey olacak takipçilerim var ama işte yani.
Hani o zaman şöyle olur yani. E tabii hayranlığın doğasında da böyle bir şey var işte zaten.
Hani. <laughs> İyi ki varlar aynen. Benim çok ruhuma çok iyi gelen bir şey.
Evet hakikaten güzel bir şey ya. Motive edici bir şeydir. Eminim öyledir yani. Ay iyi ki geldin ya. Çok teşekkür ederiz.
Ya ben teşekkür ederim.
Güzel bir kadın gördü ekibimiz.
Ay canım teşekkür ederim. Sağ ol. Sen de çok güzelsin.
<laughs> Yolun açık olsun. Yeni filminiz şahane olsun.
İnşallah sağ ol.
Çok da özetme. Madem o kadar hayranların sana sadık.
Hı hı. Öyle.
Görsünler yani. Ama şey aşk kadın öyle her projeye öyleymiş öyle dedi.
Evet, içime sinmeyen şeylerde çok olmuyorum aynen.
İçin, içine sinmeyince olmuyormuş. Ben bir haberci olarak yansıtıyorum sadece artık siz yorumlarda yazarsınız. Bir sonraki B T Cafe'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.